Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Talip Karaman. Sakarya Üniversitesi İletişim Tasarım Medya Bölümü öğrencisiyim. Dün biz bu yurtlardaydık. Bugün siz oradasınız. Devletin bütün imkanları dün bizim için vardı. Bugün sizin için var. Allah devlete zeval vermesin. Allah'ın izniyle hep birlikte başaracağız. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Merhaba arkadaşlarım. Öncelikle bu koronavirüsten vefat eden bütün insanlara Allah rahmet eylesin diye dua ediyorum. Gece gündüz çalışan sağlıkları ve K Y K personelleri için de teşekkür ediyorum. Onlara Allah sağlık ve sıhhat versin diye dua ediyorum. Sakarya'da karantina altına alan İngiltere'den gelen bütün arkadaşlara Allah sağlık ve sıhhat versin, Allah şifalar versin. En yakın zamanda biz bu hastalıklara atılacağız. İnşallah geri döneceğiz, geri bir sağlık ve sıhhat ile. İnşallah birlikteyiz, beraberdeyiz.